Çizme, çizme.
Düzgün yap. Terazi tutalım. Bir dakika, bir de bir çiğneyelim şöyle, işin doğrusu.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, hayırlı olsun.
Kazma var.
Başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, hayırlı olsun.
Kazma var.
Başkanım.
Sahibi bekliyor diye ben şey yaptım.
Fazla olarak
Adam abi ne kadar başına geldi, yüzümüzü alalım.
Aldın mı Mehmet abi?
Aldım. Ben alamadım başkanım.
Şunun da dibini alalım.
Bunun da dibini kesin. Satırlan.
Basın seni istiyor.
Önümüzdeki beş yıl içerisinde Orman Genel Müdürlüğümüzün Türk Kızılay'ına kan veren gönüllü kan bağışçıları adına her bağış karşılığında bir fidan olmak üzere ülke genelinde on beş bin, on beş milyon adet, on beş milyon adet fidan toprakla buluşturulacaktır. Bu bağlamda protokolün fidan dikimi konusunda toplumda farkındalık oluşturma gayesi yanı sıra gönüllü kan bağışı sayısının da ciddi artış sağlamasını planlamaktayız.
Orman Su İşleri Bakanlığımızla Kızılay arasında yapılan protokol gereği her yıl e, düzenli olarak beş yıl boyunca e, fidan dikim kampanyası gerçekleştirmiş olacak. E, her bir kan bağışı için bir fidan dikmiş olacağız. E, bugün burada Karasu ilçemizde e, bu yıl içinde kan bağışı yapan beş yüz elli iki vatandaşımız adına e, fıstık çamı ağaçlandırmasını gerçekleştirmiş olduk. Kızılay'la yapılan bu yeni protokolla ağaçlandırma çalışmalarına taze bir kan gelmiş oluyor. Biz zaten Sakarya ilimize yaklaşık bir buçuk milyon fidan bu yıl dikeceği planlamıştık. Bu kan bağışı kampanyasıyla da bu oran artacak. Hem kan bağışına bir e, ilginin artmasını, ağaçlandırma çalışmalarına ilginin artmasını sağlamış olacağız. Aynı zamanda orman sevgisini de bu şekilde geniş halk kitlelerine yaymış olacağız. Ben emeği geçen Karasu Orman İşletme Müdürlüğümüze ve ekibine, e, Sayın Kaymakamımıza, Belediye Başkanımıza, Kızılay Derneğimize ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum.
Evet, bugün Orman Genel Müdürlüğü ile Kızılay Genel Başkanlığı'nın yapmış olduğu protokol çerçevesinde bir kan bir fidan kampanyası dolayısıyla burada fidan dikimine katıldık. Bizi burada buluşturan hem Orman Genel Müdürlüğü'ne hem Kızılay Genel Başkanlığı'na teşekkür ediyoruz. Bu tür faaliyetlerin ülkemizde yaygınlaşmasını diliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Karasu'ya iki bin on dört yılı içerisinde kan bağışı adedi kadar fidan dikmeyi hedefledik. E, parolası da bir kan bir fidan e, deyimiyle yola çıkıldı. Karasu halkının e, kan bağışı konusunda duyarlılığını e, biliyorduk. Göstermiş oldukları teveccüh had safhada. Fakat bu uygulamayla birlikte insanlarımızın biraz daha dikkatini ve ilgisini çekeceğimizi umuyoruz. Aynı zamanda doğaya ve tabiata katkı sağlayacağından dolayı da Karasu'nun da nefes alacak bir ormana daha kavuşması adına sevindirici bir olay.